Titreyen sanatçı Azer Bülbül bu kez Galatasaray için titredi. Az sonra. Titreyen şarkıcı Azer Bülbül programları sırasında izleyicilerini de titretiyor. Ancak Galatasaray'ın Rosenburg'u titrettiği maç sırasında Azer Bülbül de titreme krizine tutulmaz mı? Hey <laughs> Hey Azer Bülbül dizi çekimleri için Antakya'daydı. <laughs> Titremesiyle ünlü Galatasaraylı Azer Bülbül, Rosenborg maçını izlemek için Büyük Antakya Oteli'ndeki odasında karşılaşmaya hazırlanıyordu. Hey cimbom hey hey, hey cimbom hey, şampiyonlar ligindesin hey cimbom hey hey. İmparator Fatih Terim, hey cimbom hey. Hacı baba sırala kollerin hey cimbom hey Hakan Şükür Hasan Şakır hey cimbom hey Avrupa'da yoktur eşin hey cimbom hey Çok sevdiği Müslüm Gürses'in de taklidini yapıyordu Hey cimbom hey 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 cimbom hey Müslüm abi çok iyi bir adam çok severim onu Buradan da selamlarımı gönder bellerinden öpüyorum Babama saygılar güzel bir görüntü var Öyle Ardından maç başladı. Azer Bülbül öyle heyecanlıydı ki. Bu defa Hacı geliyor. Bu defa Hacı yokluyor. Ha! Galatasaray ilk yarıda golleri kaçırıyor. Azer Bülbül yerinde duramıyordu. Allah belanı vermesin. Allah Allah. İkinci yarı ile birlikte sahada son derece etkili bir Galatasaray vardı. Hakan yokluyor dışarı gidiyor. Ha! Azer Bülbül Heyecandan titriyordu. Hasan şaş yok diyor. Hey! Hey! Ve sonunda beklenen gol geldi. Artık sabırlar taşıyor ve Galatasaray bir kez daha geliyor. Hasan, ara pası Hakan, sıfırda Hakan. Hey! Goal! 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 Sahnede şarkı söylerken titreyen Hayranlarını da titreten teteten Azerbülgün, Golden sonra Galatasaray şarkısıyla birlikte hey, hey, hey. bu kez tir tir, tir, tir titriyordu. Şaşır. Hey jim bom hey! Avrupa'da yoktur eşi. Hey jim bom hey! Hey jim bom hey hey jim bom hey. Galatasaray fırtınası dinmiyordu. Önce Arif, ardından Hakan Şükür Rosenborg filelerini havalandırıyordu. Gol gol gol! Azel Bübül rakısını Cimomun şerefine içiyordu. Cimomun saatini. Azel keyfine diyecek yoktu. Maç bitiminde soluğu otelin barında almış eğlence burada devam ediyordu. <laughs> Azel Bübül şerefine şarkılar söyleyerek halaylar çekerek bitiriyordu geceyi. Ay, güzelim,